Sevgili takipçilerim, daha selam veremeden fırından çıkar çıkmaz hemen poğaçaları yemeye başlamışlar. Buyurun yetişin dostlar, bitiyor. Kıymetli takipçilerim, havalar oldukça soğuk, mayalanma derdi olmadan hazırlanmış bir poğaça tarifi olacak sizler için. dört su bardağı burada unumuz var. Bir çay bardağı da içerisine ince mısır unu koyuyoruz. Bir çay bardağı yüz yirmi beş mililitre bardak ile efendim bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ev yoğurdu, yüz gram tereyağı, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ama bu kabartma tozu on beş gramlık bir paketten bahsediyorum. on gramlık olursa bir buçuk paket koyuyorsunuz. Bir tane yumurta, burada da böyle ellişer gram ya da yüzer gram beyaz peynir ve kaşar peyniri, susam. Çocuğu bakkala gönderdim. Pekmez bekliyorum üzerine sürmek için. Lütfen takipte kalın. Şimdi öncelikle onun üzerine kuruları alıyoruz. Neyi alıyoruz? Kabartma tozu. Bismillahirrahmanirrahim. Şeker, tuz veriyor. Ee, bir de aynı zamanda mısır ununu da buraya veriyorum. Kurular karıştıktan sonra sıvılar geliyor. Videolarımızı baştan sonuna kadar izlerseniz hiçbir ayrıntıyı kaçırmamış olursunuz. Kristal e, kaya tuzu veriyorum. Mısır ununu veriyor, karıştırıyor. Sonra da e, içerisine yumurta, sıvı yağ, yoğurt ve tereyağı geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. İçi çifte peynir dolgulu, mısır unu var, yumuşak kabartma tozlu bir poğaça hamuru. Hemen şöyle elimizin içerisine bastırıyoruz. Büyüdü. İçerisine rendelenmiş beyaz peynir ve kaşar peyniri. Ver aşçım. Baban da mı aşçıydı? Sevgiyle hazırlıyoruz. Şöyle bak, getir şurada parmak uçlarıyla şöyle kapatırken şuradan ortadan parmağınız ile bastırın. Şuradaki baş parmakla da destek veriyoruz. Parmak uçlarıyla şurada hamuru sıkıştırıyoruz. Sıkışır mısınız canım? Güzel çayı demleyin. Efendim e, mayalandırma derdi yok. Kabartma tozlu anında şeklini alıyor. Yuvarla. Kaç adet böldüm? Mandalina büyüklüğünde yirmi tane poğaça çıktı.
Ee, içi beyaz peynir ve kaşar peyniri. İsterseniz sadece beyaz peynir ya da kaşar peyniri ya da benim yaptığım gibi iki peynir karışımı da yapabilirsiniz. Böyle yumurta sarısına ne sürdük? Ee, biraz da pekmez koydum. Ee, kıymetli seyircilerim, şimdi yumurta sarısından sonra, pekmezli yumurta sarısından sonra ver üzerine açtım susamı. Susamı da verdikten sonra makasla çıtlatıyorum. Çıtlat bakalım. Ve sevgiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kesilmeyen var mı? Kontrol ediyorum. Evet, hepsi tamamdır. yirmi adet çıktı. Fırın yolculuğuna gidiyor. yüz seksen derece. Alt üst pişirme bölümünde Oktay Usta'nın poğaçaları sevgiyle pişiyorlar. İyi yolculuklar canım. Sizi bekliyoruz. Çayı demliyoruz. Sizlerden ricamız iki milyona çok az kaldı. Çayımız demlendi. Poğaçalarımız fırından çıkmak üzere. Kıymetli seyircilerim, şöyle çayınızı nasıl alırsınız? Demli mi, açık mı? Sevgiyle hazırlanmış, böyle kaşarı erimiş, beyaz peynirli, üzeri susamlı ve pekmezli. Aman ya Rabbi, şu güzelliğe bakın. Bu güzellikler sizin de inşallah sofranızda olacak. Ailenizin aşçısı neler yapmış sizler için? Kaşarları erimiş, üzerlerinden bacalar açtım ki kaşarlar çıkabilsin diye. Nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Oh. Elim yandı. Ee, kıymetli seyircilerim, çok özür dilerim. Ee, istem dışı bir e, ses çıkardıysam affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.